TurizmdeÜretimDevrimiKurultayı.
Son yıllarda zor bir dönemden geçen turizm sektörü kurultaya hazırlanıyor. 13 Mart'ta düzenlenecek olan Turizmde Üretim Devrimi Kurultayı'nın adresi Aydın'ın Kuşadası ilçesi olacak.
Türkiye'nin en önemli kıyı ve kültür turizmi merkezlerinde Kuşadası'nda Turizmde Üretim Devrimi Kurultayı gerçekleştireceğiz.
Turizm sektörünün ve ekonominin temsilcileri bu kurultayda bir araya gelecek. Turizmin sorunları ve çözüm önerileri bu kurultayda tartışılacak. Vatan Partisi Aydın İl Sekreteri Doğan Özkan herkesi kurultaya davet etti.
ABD için ekmeğimizden olmayalım diyen turizmciler, Türkiye'nin çıkış yolunu arayan tüm vatandaşlarımız Turizmde Üretim Devrimi Kurultayı'nda benim de sözüm olsun diye 13 Mart'ta Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek'in katılımıyla Turizmde Üretim Devrimi Kurultayı'nda buluşuyor. Tüm Kuşadası hemşerilerimizi, Aydın'daki hemşerilerimizi kurultayımıza davet ediyoruz.
Kurultayın tanıtım çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor. Kuşadası merkezinde tanıtım masası kuruldu. Vatan Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Can Karabalcı hazırlıklarını anlattı.
Çalışmamızın ikinci haftasındayız. İlgi çok yoğun masalarımızda. Bir yandan kurum ziyaretlerimiz devam ediyor. Kurultayımız çok nitelikli olacak. Bol katılımlı bir kurultay olacak. Buradan tekrar Kuşadası halkını kurultayımıza davet ediyoruz.
Partililer tanıtım masasında vatandaşlara bilgi verdi, broşür dağıttı.
Valla çok güzel olur çünkü gerçekten Kuşadamızda o kadar çok eksik şeyler var ki.
Ne düşünüyorsun? Bizim için daha güzel ve doğal olur yani. Birlik beraberliktir. Birlikten kuvvet doğar. El ele hepimiz sarılacağız. Bu işi başaracağız.
Kuşadalı vatandaşlar turizmin sorunlarının tartışılacağı kurultayı olumlu karşıladı.
Tabii ki burası turizm kenti olduğu için yapılmasında yarar var. Geç bile kalınmış derim ben.
Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz biliyorsunuz. Önce bilgilendirilecek turizmciler, bu alanda bilgili olanlar bilgilendirecek, şöyle olsun böyle olsun diye yapalım. Daha fazla turist gelsin, daha fazla gelir elde edelim diye. Bu çalışmalar da çok başarılı olur böyle olursa.